KıyıBucak kanalından herkese selamlar. Yeni bir paylaşımla da karşınızdayım. Uzun bir süredir paylaşım yapamıyordum. Askerlik süresince altı aylık bir süre zarfında aranızda yoktum. Sonrasında da paylaşımlar yapmaya çalıştım ama bu paylaşımları istikrarlı bir şekilde koruyamadım. Paylaşımların devamı gelmedi. Sonrasında bir işe girdim. İşe girdikten sonra da zaten iyice YouTube'da kopmuş oldum. İş hayatımın yoğunluğundan dolayı bir karar aldım. Bunu üzülerek söylüyorum ki kanalı silme kararı aldım. Kanalı silme kararı aldım.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Bunu bu videoda sizlerle birlikte yapacağım. Hadi kanalı silelim. Evet, kanalımızı sildik, temizledik, pakladık. Şimdi asıl konumuz olan kanalın gidişatı hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bildiğiniz üzere uzun süredir paylaşım yapamamıştım. Bu yolculuğa birlikte devam ettiğimiz Doğukan kardeşimle birlikte ben bu yolculuğa devam ediyordum. Sonradan işte maddi sebeplerden dolayı, işte bu askerliğin araya girmesinden dolayı ayrılmıştı yollarımız ve ben tek başıma aksiyon kamerası ile çekimlerime devam etmiştim ama tabii ki çekim kalitesi oldukça düşmüştü. Yani profesyonel drone çekimleri, profesyonel kamera çekimleri olmadığı zaman daha sade çekimler ortaya çıkmıştı. Ama bu süre zarfında, bu boşlukta geçen, bu paylaşım yapamadığım süre zarfında birlikte çok güzel o kendi kamera ekipmanlarına yatırım yaptı. Ben kendim işte ışıklandırmasından tut birçok şeye yatırım yaptım ve çok güzel hazırlıklar yaptık. Zaten şu anki bu videodan da anlayacağınız üzere ışıklandırma, ses kalitesi ve kameranın kalitesini zaten az çok anlamışsınızdır. Önceki videolarımı özellikle izleyenler varsa bu farkı iyice fark etmişlerdir. Yani bundan sonra sizlerin karşısına çok daha kaliteli içeriklerle çıkmayı düşünüyoruz. Hem bilimsel, hem tebliğsel, hem de tecrübelerimin birleştirilmiş olduğum olabildiğince en doğru bilgileri sizlere sunmaya çalışacağım. Daha öncesindeki paylaşımlarımızda özellikle sadece balık avlarına ağırlık veriyorduk. Bundan sonraki süreçte de hedefimiz şu: doğada ilkel yöntemlerle hayatta kalma, balık avı videoları, bilgi videoları, balıkçılığa özellikle daha önce hiç başlamamış, sıfırdan başlama serileri oluşturmayı düşünüyorum. Ve bunun haricinde de balıkçılıkta belli bir seviye yol kat etmiş kişiler için de biraz daha işte gelişmiş tarzda işte takım hazırlama videoları, daha ince detaylar için videolar çekmeye çalışacağım. Yani Kıyıbucak'ın zaten bu KıyıBucak kanalının ilk başta bu ismi oluştururken de zaten amacım sadece balıkçılık üzerine paylaşımlar yapmak değildi. Amacım doğayı kapsayan, yani doğa konsepti içerisinde olan konuların hepsine yer vermekti. Ama kolayıma geldiği için balık avı videolar üzerine gittim ve özellikle bu konularda kendimi geliştirdim. Ama artık dediğim gibi imkanlar daha iyi durumda, daha iyi koşullara sahibiz. Artık bundan sonra daha önce karşılaşmadığınız yeni içeriklerle karşınızda olmayı amaçlıyoruz. Yakın zamanda görüşmek üzere, esen kalın.